Evet arkadaşlar, Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün fidanlığı gezmeye geldik arkadaşlar. Dış çekim yapacağım bugün. Şu, şöyle size etrafı göstereyim. Buradan bizi izleyenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar sunuyorum hepinize. Kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Şöyle bir gezelim, güzellikleri görelim arkadaşlar. Çok güzel fidanlar var burada. Çiçekler, fidanlar. Hiçbir şey almasanız bile gezmenizde fayda var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Onlar meyve ağaçları zannedersem.
Minnettar.
Nektar. Meyve ağaçları, yazlıklar için fidanlar arkadaşlar. Çok güzel. Bin bir çeşit fidan var buralarda. Yok yok. Bu aşağı gidelim sacım. Gene döneriz buraya.
Kayısı ağacı burada.
Ha, hadi gel. Eşim kendini alamıyor ağaçlardan.
Kayısı ağacı ve
Evet. Yeşillik her zaman için güzeldir arkadaşlar.
zeytin ağaçları.
Evet, zeytin çok güzel.
altı yüz bin elli yedi yaşlı o ağaç.
Hmm.
Zeytin ağacı. Tabii onu tarih, orada bak tarihini göster böyle ama.
Tabii tabii, onlar uzun ömür. Evet, uzun ömürlü.
Evet, çok bayağı zeytin ağacı tarihi çok önemli yani.
Şöyle.
Saçı kaç ya?
Gerçekten muhteşem ağaçlar var arkadaşlar. Ömüre bedel.
Bu da zeytin ağacı değil mi?
Evet, bunlar alt.
Görüntüsü muhteşem.
Bak dört yüz
Güzelliğe bakar mısın?
Bak tarihine bak, tarihini göster tarihini.
Evet, ora, oradan gözükmez.
Tabelası var bak.
Çam ağaçları. Şöyle görüldüğü gibi. Biz arada bir geliyoruz. Senede bir iki kere geziyoruz.
Bak burası, bak burası zeytin.
Çok şanslıyız o yüzden. Evimize yakın burası arkadaşlar. Kolay gelsin. Fidanlığı gezmeye geldik.
Hoş geldiniz.
Buranın da tanıtımını yapıyoruz. Sağ olun.
Çok güzel.
Evet.
Bahçe Market'teyiz.
Evet.
Yaz sezonu, bayram bitti.
Aynen.
Herkesi bekliyoruz.
İnşallah ben de geldim bir katkım olsun, tanıtım olsun diye. Mühitimle de olsa böyle güzellikleri bizle birlikte herkes görsün istiyorum.
Aha.
Teşekkür ediyorum.
Herkesi bekliyoruz. Bütün İstanbul halkını bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İsminiz neydi?
Rica ederim. Seyhan Mısırkaya ben.
Ha, say ha.
Bahçe Market sorumlusuyum.
Evet, teşekkür ederim. Sayfama da bekliyorum.
Peki, <laughs> bakacağım.
<laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çam ağaçları çok. Fidanları da var. Büyük boy, küçük boy ne ararsanız var arkadaşlar.
Bu altı yüz yıllık zeytin ağacı.
Bayağı yaşı var.
altı yüz yıl.
Evet. Kolay gelsin. Şu çam ağaçlarının aralarına bir girelim.
Bu kadar.
Onlar ne?
Bitki. Meyve veriyor.
Evet. Burası Ali Beyköy otogarının yanı arkadaşlar. Çok yakın oraya, aynı hizada. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Şu karşıki dağların oralarda bizim evlerin yanı arkadaşlar.
Yani gelen
Bu tarafa. Şu ileriye doğru gidelim arkadaşlar. Bugün Musacığımla gezmeye çıktık. Evde çok bunalmıştık. Bu ne ağacı acaba? Çok değişik. Sarmaşık gibi bir ağaç arkadaşlar.
Bunlar hep canlı.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Upuzun. Harika görünümleri var. Kolay gelsin.
Sağ olun, sizlere de iyi günler.
YouTube çekimi yapıyorum. Güler'in mutfağındasınız şu anda.
Merhabalar.
Sayfama abone olursanız çok sevinirim.
Tabii, tabii ki seve seve oluruz.
Teşekkür ederim. Ben de bugün tanıtım yapmaya geldim. Siz burada ne görevdesiniz?
Biz görevli değiliz. Biz buraya bir e, sözleşme için gelmiştik.
Evet.
Yeşilliği gördüğümüzde ziyaretçi olaraktan burayı bir
Ziyaretçi.
Evet, çok güzel.
gezdik.
Kendinizi de izlersiniz, takip ederseniz eğer.
Tabii, tabii ki.
Güler'in Mutfağı YouTube'da.
Güle güle mutfağı YouTube'da.
Ha, teşekkür ederim.
Başarılar dileriz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, sağ olun.
Onlar elma ağacı. Aa, çok süper. Arkadaşlar görüyor musunuz? Güzel güzel dallarında meyveler var. Elma.
Bak Güler Hanım topluyor.
Bunlar ekşi elma. Dalından meyve yiyorsun Musacığım, bakıyorum da. Bak burada da bir meyve ağacı var. Ne acaba bu? Çok güzel. Farklı bir ağaç.
Bizim bahçe, bahçedekine benziyor.
Ha, Japon elması mı acaba?
Olabilir.
Evet. Saksıda, saksıda yazar.
Nasıl değişik?
Çok güzel. Havası da çok güzel esiyor arkadaşlar. Çeşit çeşit fidanlar var. Kolay gelsin.
Abone oldun mu ya? Abone oldun mu?
Teşekkür ederim. Şöyle.
Gel gel. Güler'in mutfağı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Size de kolay gelsin.
Abla emekli olmadı mı?
Keşke olsa.
O olursun bir gün evde bunalırsın.
Kaç sene kaldı?
Üç buçuk vallahi bunu almam. Ben evliyim.
Az kaldı.
Yani.
Bıkmış, doğru söylüyor.
Doğru doğru. Tabii herkes evini de sever. Ekmek parası sonuçta mecbur. Kolay gelsin.
Abla ben iki bin on üçte emekli oldum. yirmi yirmi sene çalıştım belediyede, ne yapayım? Ya.
Burada yazlıklar için çiçekler arkadaşlar. Ev çiçeği, dışarı çiçeği hepsi var. Kardeşimiz de burada çalışıyor. Kolay gelsin. Bu arada Güler'in mutfağındasınız YouTube'da. Kolay gelsin. Size başarılar diliyorum. Sizi sayfama beklerim. Teşekkürler. Teşekkürler. Bura biraz kapalı olduğu için karanlık arkadaşlar. Kardeşimiz çalışıyor. Kolay gelsin kendisine. Şöyle bir dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Bugün böyle bir gezintiye çıktık. Güzellikleri görmek için. Saksı şeklinde bir ağaç görüldüğü gibi. Çok güzel bir şekil almış. Evet, harika.
Çektim mi?
Şöyle bir içeri girelim. İçeriye girelim de orayı sonra gezeriz. Bura biraz içeri olduğu için karanlık oluyor arkadaşlar. Burada da her şey var işte.
Saksılar hep
Dışarı çıkalım gel.
Çocuklar için park da var arkadaşlar. İnsanlar burada çocuklarını getiriyor, dinleniyor. Çok güzel. Bayağı bir büyük alan. Esiyor. Sıcak havalar, havalardan bunalan buraya gelsin değil mi Musacığım?
Evet, buraya gel.
Hakikaten güzel havası var. Bizim mühitimiz çok güzel arkadaşlar.
İsmini bilmediğim.
Ferah, serin. Tepenin başındayız. Boy boy çam ağaçları var. Kolay gelsin. Burada da kardeşimiz fidanlara bakım yapıyor. Sararmışlarını topluyorsunuz herhalde, otlarını falan.
Yabancı otlar alıyor.
Evet. Bu arada Güler'in Mutfağı'na hoş geldiniz YouTube'da.
Bitkiye zarar veriyor.
Kolay gelsin size.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Oldu, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne var? Karşıda mı?
Oradanın elma değil. Hadi elma.
Hı hı. Evet, güzeldi o fidanlar.
Elma güzeldi valla.
Zeytin ağaçları bayağı yaşlı, altı yüz yıllık falanmış.
altı yüz elli yedi, altı yüz kırk dört.
Harika. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel.
Nerede? Bakım zamanı. Bak burada
Musa da ağacın tarihine bakıyor kaç yaşında diye.
dört yüz otuz dokuzda
dört yüz otuz dokuz yıllıkmış bu zeytin ağacı arkadaşlar.
Şimdi azap çekilir.
Maşallah.
Bayağı yaşlı.
Sizlerin de ömrü böyle fidanlar kadar uzun olsun arkadaşlar. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Hava da çok güzel bugün. Çok bunaltıcı değil, esiyor değil mi? Şu karşı taraflarda bizim mekanlar tepeye doğru. Görüldüğü gibi yüksek yerler arkadaşlar. Buradan bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Güler'in mutfağında görüşmek üzere. Saygılar.
Saygılar efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.